Paşa. Oğlum. Hayır. Sana göre. Aslan. Ne yapıyorsun oğlum? Özlemedin mi bizi?
Anam, köpekler çıkmış.
Vallahi ay. Selamun aleyküm anneanne.
Anacığım, bekçilerim aldı bunları.
Aleyküm selam.
Allah'ım.
Hoş geldiniz be.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed Mustafa'ya selam.
Muhammed, hoş geldiniz.
Nasılsın anacığım?
Çok şükür.
Ay çok tatlı olmuşlar ya.
Uy, uy.
Anne.
Vallahi görüyorum kızım, iyiyim çok şükür.
Ay ne güzel olmuşlar.
<laughs> Küçük evveli gelseydik.
Ne yapıyorsun anneanne?
3, 6.
Mallara bakıyorum ben, ne yapayım işte. Candık çaktım ona bir.
İyi.
Diyorum diyorum aman da herhalde kıracak gene.
Meniklere bakak bakayım.
He, azıcık bakayım.
Anam anam, bunlar 10 günde gözleri açılmış,
Merhabalar, gözünüz açıldı mı sizin?
Oo.
gözleri açılmış.
İçeride yatıyorlar da dışarı çıkıyorlar.
Allah'ım hala emeceğim diyor.
Duvarın oraya düşüyorlar.
Aa, geziyorlar.
Yaralayırlar kadını.
Tamam.
Bak buraya yaralamış.
Ha, ısırmışlar.
Isırmışlar mı ısırıyorlar.
Sizi yerim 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 yerim.
Yemeğiyle süt kokusu döküyordu,
Her şeyin hamı tatlı.
He.
yiyorlar. Evet.
Bak bu daha büyük. En büyükleri bu aralarında daha çok emiyormuş.
Ama şey ya, bence erkek de bıyıkları şey hiç yok.
Seni gidi seni.
Analar gibi yok mu? Var diye.
Yok anne yok.
Seni gidi seni.
Sanki
Gel gel.
Nasıl ne vermiyor?
Şey biraz daha şey var sanki, yavru var gibi. Nerede?
Ay yara etmişsiniz ama ya.
Ama yavrudur belki anne.
Yavru mu?
Ha.
Hiç saymayın.
Aman.
Al gel, al gel.
Al gel bacım.
Ha.
Değil mi? Yeter yeter emdiğiniz. Fiyara yapmışsınız kadını.
Tahriş ettiler.
Vallahi ya.
Vallahi mahsus olmuş ama azıcık şey olsaydı.
Aç danalar sizi. Aç dana. Aç dana.
Tam şey.
Yemle etti, etmedi de vermedi.
Anne bunun içine yapısın.
Yani onu biz de sandığı yap dedim.
Sevesim geliyor şöyle ya.
Tamam ana anne dedi.
Pıtçık pıtçık sevesim geliyor.
Yapmadan.
Aman.
Ben daha çekecek kız çek.
Kuzum. Değilsin.
Kaybolan yavru.
Kaybol. Ay nasıl titriyor canım.
Ay korkmuş korkmuş.
Canım benim ya.
Nasıl ay nasıl titriyor.
Ay tamam tamam tamam. Üşümüş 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 üşümüş.
He. Gel hadi annene geç.
Kuzum benim kuzum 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 kuzum.
Geç.
Hadi sev onu biraz, sev onu biraz.
Ay tamam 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 tamam.
Valla 10 gün geçti.
Ay tamam tamam tamam. Heh. Ay ay canım ay canım ay canım. Hele 3 tane vardı kahverengi. Yine iyiymiş ha.